Canlı yayında çıldırdı. Gündeme bomba gibi düştü. elli dört yaşındayım. Tete'nin oynadığının en fazlasını oynarım. İnsana bu kadar şans verilmez. Takım arkadaşı olsam topla döverim bunu. Bir tane katkı yaptığı maç yok. Galatasaray ve Türk futbolunun efsane ismi Tugay Kerimoğlu, Galatasaray'ın Avrupa'ya veda ettiği Sparta Prag maçının ardından gündeme bomba gibi düşecek sözler söyledi. Tugay Kerimoğlu, Tete ve Wilfried Zaha'nın performansını yerden yere vurdu. Efsane isim Tete ve Zaha ikilisine teşekkür edip yolları ayırmak gerektiğini söyledi. Galatasaray UEFA Avrupa Ligi son on altı playoff'unda üç iki kazandığı maçın rövanşında Sparta Prag deplasmanına çıktı. bir bir devam eden maçta Kaan Ayhan'ın kırmızı kart görmesiyle on kişi kalan Cimbom mücadeleyi dört bir kaybetti ve turnuvaya veda etti. Maç sonrası efsane futbolcu Tugay Kerimoğlu mücadeleyi değerlendirirken Tete ve Zaha'ya ateş püskürdü. Galatasaray ve Türk futbolunun efsane ismi Tugay Kerimoğlu yeni açık YouTube kanalında yaptığı yorumlarda sarı kırmızılı takımın oyuncu özelinde büyük sıkıntı yaşadığını söyledi. Süperhaber nokta com sitesinin haberine göre Tugay Kerimoğlu şunları söyledi. Barış Alper ve Abdülkerim'i tebrik etmek istiyorum. Ellerinden geleni yaptı bu ikili. Hem hücumda hem defansta. Bu iki ismin yanına Mertens'i de eklerim. Rakipte birçok eksik var ama oyun planından bir an olsun taviz vermediler. Galatasaray bugün top kayıplarıyla veda etti Avrupa'ya. Rakibin oyununa uyanamadı. Tugay Kerimoğlu şöyle devam etti. Hamlelere bakıyorum. Tete kaç maç kazandırdı sana veya kaç maç doksan dakika oynadı? Beklentilerin karşılığını verdi mi? Zaha'ya bakıyorsun, bir beklentimiz kalmadı artık. Nerede o Premier Lig'de uçan Zaha? Oliveira'ya bir şey demiyorum. Sakatlıktan yeni çıktı zaten. Bugün genel olarak Abdülkerim, Barış ve Mertens dışında hangi oyuncunun performansı iyiydi? Davinson belki onu da katarız. Başka yok. O zaman kaybedersiniz. Avrupa'ya da veda edersiniz. Mauro Icardi'nin oyun içindeki etkinliğini ben görmedim. Bu zamana kadar onun hakkındaki yorumlarımız hep pozitifti. Geçen seneki şampiyonlukta katkısı ortada. Ama vücut dilinde bir düşüş var Icardi'nin. Saha içerisinde mutlu mu? Değil. Kendi kafasında başka bir şey mi yaşıyor bilmiyorum. Kerimoğlu sözlerine şöyle devam etti. Saha içerisinde tüm kurallara uyan, elinden geleni her şeyi yapan bir oyuncu var. Mertens. Onu da çıkarttın oyundan. Hücumda oyun aklı Galatasaray'ın. Takım arkadaşlarını oynatır, bekleri oyuna sokar. Okan Buruk oyundan alırken ne düşündü bilmiyorum. Oyuncuların artık özrü kalmadı. Hafta sonundan hafta sonuna lig oynayacaklar sadece. Motive olmak zorundalar. Tek hedef lig olacak ve çok çabuk şekilde hazır hale geleceklerdir. Zaha geldiği günden bu yana kaç maç sayarız gerçek Zaha'yı gösterdi? üç maç mı? dört maç mı? Bu mudur bu yatırımın karşılığı? Eğer alamıyorsan katkı vazgeçersin. Teşekkür edersin. Ben takım arkadaşı olsam topla döverim bu Zaha'yı. Bakın şaka yapmıyorum. elli dört yaşındayım. Tete'nin oynadığının en fazlasını oynarım. İnsana bu kadar şans verilmez. En azından gider genç oyunculara veririm o süreyi. Katkı alamıyorsan bu adamdan beklenti yüksek, karşılık yok. Kopenhag maçı dışında bir tane katkı yaptığı maç yok. Sezon sonunda teşekkür eder ayrılırsın. Bayern ve Manchester maçları insanların algısını bozmamalı. Sen o maçlarda ekstra motive olursun. Tribünler, oyuncular başka oynar o maçta. Senin bu tip maçlarda oynadığın oyun değerlidir. Formaların ağırlığı vardır sahada. Büyük takımlarda bu böyledir ama formanın içinde bir beden yoksa forma senin üzerinde süs gibi durur. Olmaz. Olmuyorsa teşekkür edip göndereceksin.